Çalışma hayatından sosyal güvenliğe kadar inisiyatif aldığımız her konuda her daim sizlerle istişare, iletişim ve diyaloğu ön planda tutuyor ve bu üç kavrama önem veriyoruz. Birlik ve beraberlik ruhuyla başta çalışma hayatı olmak üzere Türkiye'yi küresel anlamda hak ettiği konuma taşıyacak her alanda geliştirmeye sizlerle birlikte inşallah devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi son dönemde ekonomide ve çalışma hayatında çok olumlu veriler elde ettik. Bu verilerden bazılarını sizlerle paylaşmak isterim. 2023 yılında işsizlik oranı 1 puan azalışla %9,4 seviyesine geriledi. Toplam işsizlik oranı ve genç işsizlik oranı son 10 yılın en düşük seviyesine geldi. İşsiz sayısı 2023 yılında bir önceki yıla göre 318 bin kişi azalmıştır. Hem kadın hem genç hem de toplam istihdam oranı ve iş gücüne katılım oranı son 22 yılın en yüksek düzeyine yükselmiş durumda. Geçtiğimiz yıl özelinde baktığımızda 2023 yılında toplam istihdam edilenlerin sayısı 880 bin kişi artarak 31 milyon 632 bine ulaşmıştır. Türkiye'nin ekonomisi 2005 yılına göre 12 milyon 275 bin kişilik yeni istihdama sebep olmuştur. Yıllar içerisinde işsizlik oranının azalması noktasındaki olumlu ivme 2023 yılında da devam etmiş, istihdam oranımız bir önceki yıla göre 0,8 puan artarak %48,3 olarak gerçekleşmiştir. 2005 yılından 2023 yılına gelindiğinde ise istihdam oranı 8,3 puan artmıştır. 2005 yılında sanayi istihdamı 4 milyon 140 bin kişi iken 2023 yılında 6 milyon 711 bin kişi olarak gerçekleşmiş, ülkemizin sanayi alanındaki atılımlarının iş gücü istatistiklerine önemli bir yansıması olduğunu da görüyoruz. Hizmetler sektöründe ise 2005 yılında hizmetler istihdamı 9 milyon 176 bin kişi iken bu rakam iki katına çıkmış, 2023 yılında 18 milyon 230 bin kişi olarak gerçekleşmiştir.
Bu veriler hizmetler alanındaki ekonomik büyümenin net bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca bildiğiniz gibi 2023 yılında Türkiye ekonomisi yüzde 4,5 büyüyerek Avrupa Birliği ülkeleri arasında en çok büyüyen ülke oldu. Dolar bazında milli gelir Türkiye tarihinde ilk kez 1 trilyon doları aşmış durumda. Kişi başına düşen gelir de milli gelirimiz 13.110 dolarla tarihin en yüksek seviyelerini görmüştür. Bu veriler gösteriyor ki kıymetli kardeşlerim, pandemiye rağmen, bölgemizdeki savaşlara rağmen, geçtiğimiz yıl yaşadığımız asrın felaketine rağmen vatandaşlarımızı asla mağdur etmeden hizmetlerimize kesintisiz bir şekilde devam ediyoruz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği Türkiye Yüzyılı vizyonunu inşallah sizlerin desteğiyle başaracağız. Bu yüzyılı emeğin, üretimin ve çalışmanın yüzyılı yapacağız. Şurası çok önemli. Ülkemizin gücü büyük ölçüde yerel yönetimlerimize bağlı. Kalkınma yerelden başlar gerçeğinden hareket ettiğimizde yerelde ne kadar güçlü olursak genel icraatlerimizde de o derece güçlü olacağımıza inanıyoruz. Çünkü şunu hepimiz çok iyi biliyoruz ki gelişim, ilerleme ve kalkınma yerelden başlar.